Bebeklerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Daha da küçülmüyor bu. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım akşam güneşi kötü bir şeye vurmuyor. <laughs> Şu an karşımda kendim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 2021'e değil 20... <laughs> Bugün sizlerle birlikte 2021'e değil 21'e veda videosu çekeceğim arkadaşlar. Geçen seneki gibi olacak. Ben bunu sürekli sürekli yapar bir hale getirdim. Gayet de güzel oldu bence. Bu sene neler yaşadım, neler oldu. <laughs> Çok şey, <laughs> çok şey oldu arkadaşlar. Zaten hep birlikteydik aslında bu süre içerisinde de. Gene de bir tık böyle duygularımı anlatayım. 2021'e veda edeyim. Hayır. <laughs> 21'e veda edeyim. Ben de şu an koptum olaydan bir saniye. 21'e veda edip 22'ye geçiş yapacağım arkadaşlar. Bu sene neler yaşandı? Bu sene ilk önce ben bu videoyu burada çektim. Sanırım yaklaşık bir ay sonra da kendimi İstanbul'da buldum herhalde. Tam hatırlamıyorum ama öyle bir şey olması lazım. İstanbul'a gittim. Tiyatroya girdim. Tiyatroya giderken de böyle bir sürü part-time işlere gittim. Artı oyunculuğa başladım. Bu sene bayağı bir karışık şeyler <laughs> karışık ama güzel şeyler oldu. Çünkü kendimi yenmeye başardım arkadaşlar. Şu şekilde yani işte tiyatroyu ölsem yapamam dediğim bir şeydi ama yapabildim, başarabildim. Ve bende şey kısmı hala yok. O oynadığım yerlerin ortaları yok. Başı ve son <laughs> kısmı var. Diğer yerler yok. Neler hissettim bu yıl? Bu yıl hayatıma çok kişi geri çıktı ya. Gerçekten çok kişi <laughs> geri geri çıktı. İnsanların bakış açısına göre yaşamıyorum birçok şeyi. Bu yüzden rahatsız olduğum insanlar varsa hoşça kal diyebiliyorum. Gene aynı o şekilde oldu. Ne kadar çok yakınımda olursa olsun umursamadım. Direkt çıkarttım, attım gitti yani. Umurumda değil çünkü. Ve kötü hissettiğim yerde durmak da çok saçma. Açı maçı hiç bilmiyorum şu an. Açı güzel mi sizce? Konudan şu an çok bağımsız ve direkt bodoslama konuyu atlamış bulundum arkadaşlar. Neyse. Makyajımı beğendiniz mi? Böyle mi çeksem sizi görmüyorum. <laughs> Hayır ya, o kadar da değil, görüyorum. Şu an siz kamera falan her şey var da bir tık ilerisi yok. Bu arada yani ben hastaneye gözüm ilerlemiş. Derece kısmı ilerlemiş. O yüzden yeni bir tane lens alacağım. Gittik eczaneye, sorduk da benim şu camdan depoda varmış. Birkaç güne çıkarmış. Bu yüzden inşallah yine haftaya gideceğim. Bakalım, bir fikrim yok. Neyse, ben burada tekrardan geri dönmek istiyorum şu anda. Çünkü kısa bir video olacak arkadaşlar. Geçen seneki gibi <laughs> yapmayacağım. Öyle bir şey yapmayacağım. Bu yıl dediğim gibi tiyatroya başladım. Geç başladım ne yazık ki ameliyat sürecinden dolayı. Geç başlayınca Bu sefer de ev <laughs> açı sürekli değişiyor arkadaşlar. Zaten 2 saattir dışarıda fotoğraf çekme telaşesine kapıldım birdenbire. Işık çok güzel <laughs> geldi. Kendimi kaptırdım. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi devam ediyorum. Bu sene nasıl geçti? Bu sene yaptığım ilk şey sanırım İstanbul'a gidip de tiyatroya katılmam oldu. Onu yapınca zaten birdenbire kendimi birçok alanda buldum yani. Çünkü oraya giderken direkt temelli bir işe giremedim. Bu yüzden de part-time işlere girmek zorunda kaldım. Bu yüzden bazı ajanslara yazıldım. Hem oyunculuk olarak hem de direkt normal başka başka işlere gitmek için de normal iş sitelerinden buldum. Oralara girdim, başvurdum. Yani o ajanslara girip de oradan da birçok işe girip gene birçok kişiyle tanışma fırsatı yakaladım. Tiyatro benim için bence oyunculuk olarak kendimi aşmam için güzel bir adım olduğunu düşünüyorum. Çünkü tiyatro başlı başına çok bambaşka bir yermiş. Onu o sahneye girince fark ediyorsun. Okey. Seni tanıyan insanlar seni izlemeye geliyorlar ama buna rağmen çok büyük bir adım. Çünkü ben normalde kendi bu tarz videolarımı bile başkalarının yanında izletmiyorum. Gerçekten hiç kimseye açtırmıyorum arkadaşlar. Şurada oturuyorum mesela, annem burada oturuyor, gidiyor benim videolarımı izliyor. Diyorum ki anne onu kapatır mısın? <laughs> Benim yanımda izleyemezsiniz siz benim mesela, yani öyle bir takıntım var. Böyle bir kişilikken orada kendimi canlı canlı sundum. Aşırı tuhaf bir şeydi ama dediğim gibi başı var sonu var ama orta kısmı asla yok, hatırlamıyorum yani. Galiba dünyadan kopmuşum o <laughs> insanlarda ne yaptığımın farkında değilim ki bir yıl neredeyse geçti. Videom ablamda, kız bana o videoyu hala atmadı. Yani hala <laughs> bekliyorum ben o videoyu ama hala kız bana o videoyu atmadı. Nasıl oynadığımı bilmiyorum. Daha sonra işte kurs bittikten sonra falan yine birkaç arkadaşım devam edecekti işte. Sordular bana. Çok buruk duruyormuş şu an <laughs> fark ettim. Böyle o ne? <laughs> Düşünüyorum ama şu anda değil yani. Birkaç yıla belki yani. Birkaç yıla o derece ama olur mu bilmiyorum. Yani herhalde olmaz gibi diye düşünüyorum. Yani olur ama orada olmaz diye düşünüyorum. Farklı farklı ortamlar tatmak çünkü çok daha mantıklı geliyor bana açıkçası. Zaten tiyatroda 6 ay falan gitti yani. Tabii gitti olarak düşünmüyorum onu ben. Benim için güzel bir, kendimi keşfetmek için güzel bir adım olduğunu düşünüyorum. Tiyatroya giderken de gene oyunculuk olarak da benim işime yaradı. Zaten biliyorsunuz bu yıl dizilere de seçildim. Yardımcı oyuncu olarak ayrıca en azından oraya gidip o ortamı öğrenmiş oldum. Yani nasıl bir yer olduğunu fark etmiş oldum açıkçası. Nasıl zorluklarla başa çıkıldığını, yardımcı oyunculara nasıl davranıldığını <laughs> görmüş oldum. Aşırı kötü. Yavaş yavaş yapacak bir şey yok. Tabii bu kişiden kişiye göre değişiyor yani. Sen insanlara kötü davranırsan insanlar da sana kötü davranırlar. Mesela bana bulaşan oldu mu? Bana bulaşan hiç kimse olmadı. Benle hatta gayet iyi şey oldular. Karınca vardı galiba. Balkondan çıkıp buraya gelince tabii. Bir de karınca fobisi neyse.
Bana kimse kötü davranmadı çünkü ben insanlara hiçbir zaman böyle kötü bir şekilde davranmadım zaten. Kötü davranacağım bir şey de yok. Ama diğer insanlar tabii öyle düşmediler herhalde. Çok fazla kapı sesi geliyor değil mi? Annem dışarıda, şu kapının hemen. Hayatımın en zor videosunu şu an çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten hayatımın en zor videosu şu anda çekiliyor <laughs> arkadaşlar. Sürekli kanal değiştiriyoruz. Sürekli bir adres değişikliği. Bir burası bir dışarısı, bir burası bir dışarısı. Bakalım başka hangi konuma gideceğim bu video için bilmiyorum. Neyse, hızlı bitirmem lazım çünkü gerçekten oradan oraya koşuyorum yani. Evet, bu yıl hem tiyatroya gittim hem oyunculuğa gittim. Ajanstan çıktım çok şükür yani. <laughs> Şükür. Başka ajanslara yazıldı. Zaten bu yılımın çoğunluğunu o kurs kapladı arkadaşlar. Ben ne yapayım şu anda? Hep kursla ilgili kafama bir şeyler geliyor. Çünkü hep kursa gittim yani 6 ay boyunca. Yani kursa gittim. Kursa giderken gene videolar çektim. Size ayrıca YouTube'da geçenlerde fark ettiğim çok bomba bir olay keşfettim. YouTube beni 2 milyon civarı insana göstermiş. YouTube beni <laughs> bir daha söyleyeceğim bir saniye. YouTube beni 2 milyon artı insana göstermiş arkadaşlar. <laughs> Düşünebiliyor musunuz yani? Şok geçirdim açıkçası. Ki bir tane videom bu yıl patladı. Zaten o videoyu da ben bu yıl atmıştım aslında sana, değil mi? Bu yıl atmış olan. Hayır. <laughs> Geçen sene attım ama çok da şey bir video değil yani. Aşk-ı Memnu'nun kamera arkasımsı bir şey yani, gittiğimiz yeri çektim. O video birdenbire sanırım şu anda 200 binlerde izlenmesi var galiba. Tam hatırlamıyorum ama öyle bir şey olması lazım. Ama asıl patladığını fark ettiğim video 963'lerde falan buldum. Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ta Gökçe'nin repliklerini canlandırdığı bir video vardı arkadaşlar orada. O videoyu bir baktım. Ben normalde herhalde dedim böyle 20 kişi falan izlemiştir. Geri bir baktım 960 bilmem kaç kişi. Dedim ki ne oluyoruz <laughs> yani? Ne? Nasıl? Anlamadım. Gerçekten asla anlayamadım yani. Bir daha bir daha bakıyorum ve gerçekten o şekilde olmuş. O anki mutluluğumu ikinci kez o 2 milyon kişiye gösterdiği anda yaşadım. Hani beklemediğim bir anda birden çıkıp geldi. O yüzden YouTube'da da mesela bu yıl bir ilk yaşadım arkadaşlar. Çok mutlu oldum açıkçası. Okey, izlenmeler ne kadar az olsa da ben bunu ne bileyim şimdi bir yandan umursuyorum, bir yandan umursamıyorum. Bir garip bir şey yani. Hiç yapmayacağım dediğim şeyler yaptım. Dizi uğruna yani, o yokuşta, fobide, buzlu yollarda, poşet bile hiçbir şey yoktu yani. O yere oturarak kaydım gecenin bir vaktinde. <laughs> Değişikti. Yabancı sinema filminde yer aldım. TDK'm kaçtı şu anda. Hepsinde yabancı oyuncu ne? Hayır, yardımcı oyuncu.
Kafam durdu <laughs> arkadaşlar şu an. Hepsinde yardımcı oyuncu olarak yer alsam da en azından nasıl çekildiğini öğrenmiş oldum. Yani o ortamı keşfetmiş oldum. Ve ilk gittiğim andan beri diyorum ki ben buranın kişisiyim. Gerçekten ben oraya ait bir insan olduğumu düşünüyorum. Ve orası bitti. Daha sonra <laughs> hatırlamaya çok çalışıyorum şu anda. Kurstayken çok güzel zamanlar geçirdik arkadaşlar. Yani sadece kursa gidip bir şeyler öğrenip çıkmadık aslında. Kurstayken bayağı zaman geçirdik. Dışarıya çıktık, gezdik, dolaştık falan. Oradaki kişilerle bayağı bir samimi olduk. Hala daha görüşüyoruz. Ve çok mükemmel, çok iyi insanlarla tanışmış oldum. Ve bazı insanlar tam zamanında hayatıma girmişler bu yıl. Onu fark ediyorum. Girip çıkma da olsa en azından doğru zamanda girilen ve doğru zamanda çıkılan çok iyi insanlar oldu. Tiyatro gösterimiz bitti. Gene artı bir hafta sanırım gene orada durduk. Sonra bayram geldi. Buraya geldik ve Mordoğan'a durduk. Daha sonra ablam İstanbul'a döndü. Ben sanırım herhalde bir hafta sonra falan döndüm. Part time çalıştığım işe gitti. Sanırım orada da herhalde bir 3 aya yakın bir orada durdum. Bayağı bir durdum orada. Neden o kadar fazla sürdü orası? <laughs> Çok eleman eksikliği vardı arkadaşlar oranın. Belki bayağı bir zaman orada durdu ve oradayken de gerçekten bir kişiyle tanıştım. <laughs> Bundan. <laughs> Kızla hala görüşüyoruz. <laughs> Bunu nasıl başardık ben bilmiyorum açıkçası. Çünkü diğerlerine koptu. Birisi vardı. Funda'dan bir önce tanıdığım kişi vardı. Onunla bir anda bir sıcaklık hissettim arkadaşlar. Sonra tiyatromun olacağını oradaki birçok arkadaşıma söylemiştim. Ama bir tek ona direkt şey dedim. Dedim ki gelsene dedim sen direkt böyle. Ki zaten o zaman da sanırım boştu herhalde. Dedi ki zamanım var galiba dedi, gelirim dedi. Dedim ki tamam sen oraya gel bence dedim. Yani güzel bir değişiklik de falan da olur senin için dedim. Şu an bunu ilk defa söyleyeceğim. Bir saniye. <laughs> Rezilliğime <laughs> bakar mısınız? Kızın hala haberi yok. Olay şöyle. Kız okey dedi. Ben kıza bileti attım WhatsApp üzerinden. Daha sonra kız geldi, tamam mı? Şöyle ben o gün birçok şey yaşadım aslında. Yani hem o ilk sahnemin heyecanını hem ailem izleyecek beni canlı canlı. Zaten videolarımı izletmediğimi biliyorsunuz. Yani canlı canlıca şu an bunda <laughs> şu an <laughs> ya hiç güleceğim yoktu. Abicim bu nasıl bir çekim gücü acaba? Evren nasıl bir evrense artık. Bir istediğim işlerde işe yaramıyor ama neyse hadi. Gösteri bitti, tamam mı? Tebrikleşiyoruz falan. Ve ablamlar çıktı. Ablamlardan sonra bu kız çıktı. Ben <laughs> rezillik, gerçekten rezillik yani. Kafa o kadar çok gitmiş ki. Ben şey zannediyorum orada hani da Yağmur, Yusuf, Coşku vardı. Ben zannediyorum ki o Yusuf'un, Coşku'nun ya da Yağmur'un arkadaşı, beni tanıştıracaklar artık. Ben bakıyorum bunların gözünün içine beni tanıştırmaları için hani. Sonra asla orada da hatırlamıyorum kızı hala. Merhabalaştık falan, hoş geldinleştik, tebrikleştik falan. Sonra kız hoşça kal dedi, ben artık gidiyorum dedi, yani saati geç olmuştu çünkü. Vedalaştık, gitti kız. Ben diyorum ki neden bizi tanıştırmadınız? Dediler ki Merve kız senin arkadaşın mı?
<laughs> Dedim ki nasıl yani? Dediler ki sonra iş yerinden arkadaşımmış. Düşünüyorum, dedim ki Allah kahretsin bu o kız mıydı? <laughs> Kafa o kadar çok gitti ki kızı asla hatırlamadım o anda. Rezil oldum <laughs> bir güzel. Sonra hemen ben kıza gittim, mesaj attım. Dedim ki çok teşekkür ederim yani asla o kızı tanımadığımı da söylemiyorum <laughs> yani asla yani şu anda izlerse bu videodan izleyecek ve öğrenecek, çok özür dilerim. <laughs> Gerçekten çok özür dilerim ama yani daha sonra işte ben bizimkilerle de böyle tebrikleştim, vedalaştım falan. Sonra oradaki eşyaları falan topladık. Kulise indik. Kulisi toparladık falan. Ki ben yüzüğümü unuttum ya. Uf. Tam benim oyunu çıkarken arkadaşlar iki tane yüzüğüm vardı, çok güzeldi. Hepsi orada kaldı. Unuttum arkadaşlar ben onları. Sonra çıktık arkadaşlarla yola. Muhabbet sohbet ede ede tiyatro yerine gittik. Orada da işte birazcık dinlendik. Birazcıktan kastımız da sanırım herhalde bir iki saat kadar <laughs> bir dinlenme oldu. Çünkü sürekli gelip vedalaşıp gidenler oldu. Sonra topluca biz kendi aramızda bir veda kutlaması yaptık. Dışarı çıktık. Bayağı bir parti. Saat 5'te evdeydim ben. 5-5.30 arası evdeydim ben. Hala o geceyi unutamıyorum <laughs> arkadaşlar. Hala silinmedi bende o gece. Bir hafta geçti. Bir haftadan sonra Mordoğan'a geldik bizimkilerle birlikte. Mordoğan'a gelince Gizem'le falan görüştüm ettim. İçim rahatladı. Gizem'i de görmüş bulundum. Sonra tekrardan İstanbul'a geri döndüm dediğim gibi. O çalıştığım yere gittim. 3 ay civarı falan orada kaldım. Sonra biz tatile gittik arkadaşlar. Tatilde de gene çok güzel zamanlar geçirdik. Bir kafamız rahatladı, bir iyiydi. Sonra bize sahteden bir doğum günü. <laughs> Bize sahteden bir doğum günü yaptılar arkadaşlar. Böyle hiç bilmiyormuşuz gibi böyle takıldık <laughs> kendi aramızda. Ablam tatilin son günü beni veremetti. Biz gene son gece olduğu için bir dışarı çıktık. Tamamen kafa dağıtalım dedik. Ablam o kafa dağıtmanın bokunu çıkarttı. <laughs> Gerçekten tam bir bokunu çıkarttı. O gece şöyle unutmuyorum. Biz mekana gittik, tamam mı? Mekana gittikten sonra işte mekan çok sessiz ve çok ruhsuz bir yerdi yani. En sonunda şarkı söyleyen kişi de dayanamadı, dedi ki en çok bağıran kişiye de bir tane şey ısmarlayacağım dedi. Tek diyeceğim. Ne denir ona bilmiyorum şu anda. Tekila mı? Ne bir şey ısmarlayacağım dedi yani. Benim de o gün tam modumda <laughs> yani. O akşam gerçekten benim tam modumdaydı yani. Gerçekten o akşam orada deli gibi bağıran bir tek kişi ben. <laughs> Ki normalde ben sessiz sessiz sadece etrafı ve şarkıyı dinlerim yani. O gece bana ne olduysa bilmiyorum. Deli gibi bağıra bağıra söyledim falan. Adam dedi ki sen kazandın <laughs> bunu dedi. Bizim masayı yolladı. Ben tam baktım içmek için. Ablam içmiş onu arkadaşlar. Dedim ki o benim hakkımdı. Benim burada boğazım koptu. <laughs> Gerçekten boğazım koptu ama ablam içmiş arkadaşlar. Ben de farkında değilim. Tam elimi uzattım bir baktım bitmiş. Dedim ki sana bravo. Ve o gün birçok şey karıştırdı kendisi. Yani çok şey karıştırdı. O günün gecesi ölümüne kus. Kus da kus. Kus da kus. Sabah oldu, devam ediyor. Zaten bütün gece kustu. Oraya geçiyorum. Gerçekten kız bütün gece kustu. Sabah oldu, devam ediyor <laughs> yani. Aşırı devam ediyor. Ben de sabah nedensizce bilmiyorum bayağı bir sinirliydim.
Herhalde yolda neler çekeceğimi <laughs> bildiğim için sinirliydim. Çünkü dedim ki ablama yani bir gün bekleyelim bak dedim. Şu gün bir bitsin. Ertesi gün gideceğiz sabahtan. Gerçekten gideceğiz. Yok. Dinlemedi. Yok gideceğiz diyor. Sonra kız bana bir dedi ki Merve arayıp bilet iptal ettir dedi. Dedim ki çok şükür ama saat geçti. Dediler ki hani bir deneyelim. Okey dedim. Denedik olmadı. Sonra ben tabii mutsuz. Gerçekten yüzümden düşen bir parça çünkü yolda neler başıma geleceğini biliyorum. Böyle mutsuz mutsuz duruyorum falan. Yusuf da bana diyor ki ben bir tek Merve'nin haline acıyorum şu anda. <laughs> Ben de kendime çok acıyorum biliyor musun? Gerçekten yani kız aşırı sinirli. Bana değil kendisine değil neye sinirli bilinmiyor ve bana patlıyor sürekli sürekli. Ama o gün altında çok sıkıntı yaşamadım ben açıkçası. İlk defa gece havuza girdim. Yusuf beni kandırdı. Kaç metre diyelim? Benim boyum 1.53 civarı. Hayır. 1.62, 1.63, 1.53 değil. Yok öyle bir şey yok. <laughs> Kabul etmiyorum. Ne alaka? Yusuf bana dedi ki bu havuz dedi 2 metrelik bir havuz dedi. Ben kenarını kaç kere turladım hatırlamıyorum. En sonunda dayanamadılar, diyorlar ki bana işte girmezsen seni artık atacağız. Korkuyorum yani havuz evet yani iki çırpınırsın kıyıya çıkarsın ama havuz korkum var yani. Sürekli bir kenarından girip girip çıkıyorum, ayağımı sokuyorum falan. En sonunda kendimde o cesareti buldum, girdim. Zaten çok kötü yani şuraya falan geliyor yani, anladınız mı yani? Ayağımı vurduğumda tamamen ayağımı full değdirdiğimde şöyle şuraya geliyor. Yani boğuldu zaten, ne kaldı geriye yani. Birisi güldürse ki benim gülmem çok basit bir şey. Gülersem boğulurum <laughs> arkadaşlar yani. Ablam geçen sene bildiğiniz 1 metrelik suda boğuldu yani neredeyse. Kız gerçekten boğuldu <laughs> arkadaşlar. Kız kendi kendine gitti yani. Ayağını değdirse çıkacak da tabanı. Akşam havuza girdim sarhoş kafasıyla. O gece de ben gene içmiştim. Ablam birden kendisini havuza attı. Havuza bakıyorum, kendime bakıyorum. Diyorum ki girsem mi girmesem mi? Dedim ki gir gitsin, bir şey olmaz. Girdim öylece. Yani tatilimiz de çok eğlenceli geçti. Buraya geldim. Ablam nereye geldi? Ablam da buraya geldi açıkçası. Evet doğru. Ben ablam geldi geldi de fazla vakit geçirmedi benimle. Sorun orada işte yani. Ben de zaman geçirse neyse bir şey demeyeceğim de neyse artık kızmıyoruz. Burada Gizem'le hasret giderdik. Onun da artık okulu bitti. Formasyonu başlayacak artık, yeter. Kız sürekli o üniversiteden başka bir okula gidiyor. Buraya gelince ben şu bir ay sanırım, bir ay oldu mu? Tam işte buraya geldim. Burada sanırım bir, bir buçuk ay civarı falan durdum. Neyse zaten yakında işe gireceğim <laughs> arkadaşlar. Sanırım Eylül'ün başında gireceğim. Doğum günüme de az kaldı bu arada arkadaşlar. Bugün 26 Ağustos. Yani 30 Ağustos'ta bir doğum günü artık ama hiç öyle bir havamda değilim biliyor musunuz? Yani hiç öyle bir havamda dedim ki bir şey yapmak için yapmıyorum da. Bu yüzden eğer o gün de kutlamalık bir modum yoksa ki Gizem'in de doğum günü olduğu için sabah Gizem'le kutlanacak <laughs> her türlü. Evde kutlar mıyım? Sanırım %1 ihtimal var. Yani o da yok gibi bir şey. Benim istediğim şey şu anda o sorumun cevabını bulmak, anasını satayım. Hala da bulamadık ya. <laughs> Gerçekten hala da bulamadık yani.
Evet arkadaşlar, benim bu yılım böyle geçti. Tiyatro, part time işler, mükemmel kişilerle tanışma. Bu yılın iyi ki dediklerim sanırım tiyatro, tanıştığım insanlar oldu herhalde. Bu yılım gerçekten böyle sanki çok boş geçmiş gibi yani. Burada şu an hiçbir şey anlatmadım. Öyle hissediyorum yani. Ne anlatabilirim onu da bilmiyorum açıkçası yani. İşte tiyatroya gittim, gördünüz. İşte dizi replikleri gördünüz. Şunu çekeyim de bari şuraya yaslayacağım. <laughs> Sizi çok seviyorum. Kamera nasıl oynuyor inanamıyorum. Evet, şu an sizlerleyim ve son konuşmalarımı yapacağım ve gideceğim arkadaşlar. Ben bu yıl hayatımdan artık tamamen çıkarttığım kişiler var. Tamamen artık bitirdiğim, yok saydığım, görmezden geldiğim. Konuşmaya bile değinmeyeceğini düşünüyorum şu an. O dereceyim yani açıkçası. Birisine kırılmak yerine direkt hayatımdan çıkarmayı tercih <laughs> ediyorum. Kafa çok rahat oluyor. Ne yapalım yani? Düşünsenize yani. Sizi düşünmeyen ve önemsemeyen birisi var, tamam mı? Çıkartacaksın. Yapacak bir şey yok. Çıkartacaksın yani o kişiyi. Ne yapacaksın? Kişiler ve karakterler değişmediği sürece hiç kimse bu ilişkinin değişmesini beklemesin. Ki kişiler de eğer siz istiyorsunuz diye değişiyorsa bilin ki sizinleyken hayatına başka birisi dahil olduğunda o kişi için değişecek. Bu mantık her zaman böyledir. Ben bu mantığı şeyde de söylemiştim. Tatilde bir muhabbet olmuştu. İşte Yusuf falan vardı yanımda. Dedim ki bir ilişki değişemez. Çünkü bir ilişkinin değişmesi için karakterlerin değişmesi gerekiyor ki bir karakter senin için değişiyorsa hayatına başka bir kişi girerse o kişi için de değişir. Yusuf diyor ki çok doğru, çok doğru bir tespit. Çünkü biliyorum yani. Bir kişi değişiyorsa sizin için değişmesin. Çünkü herkes için değişecek o kişi zaten. Yani bu yüzden hiç kimseye kendinizden daha fazla değer vermeyin. Keşke yapsaydım dediğim şey var mı? İki şey var açıkçası. İki tanesi aslında benim hatam. Ama öyle arkadaşlar, bu gereksiz videoyu da ben burada... <laughs> Bir insan videosuna gereksiz der mi? Bir insan gerçekten videosuna gereksiz der mi? Der. Ben olunca diyorum arkadaşlar, ne yapayım? <laughs> Böyle garip bir şey anladıysanız helal olsun. Ben anlamadım açıkçası. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Neyse. Benim bu yılım böyle geçti arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım istediğim şeylere gene adım atarım. Umarım başka başka keşifler bulurum. Tiyatro keşfi güzeldi. Umarım başka bir keşif de bulabilirim. Bilmiyorum. Yani inşallah bulurum ve yaparım. Sizi çok seviyorum. Umarım her yaşınız, her gününüz ve her anınız sevdiklerinizle birlikte bedenen ve ruhen olacak şekilde mutlu, huzurlu, sağlıklı bir şekilde olur, yaşarsınız ve çok mutlu olursunuz. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen abone olur musunuz? Lütfen artık abone olur musunuz? Yani 200, 300'lerde kalmak. 305 bir 304 oluyor, bir de 305 oluyor. Artık bir yükselir misiniz? Çok isterim yani açıkçası. Gerçekten bir yükselmek isterim açıkçası. Hepinizi çok seviyorum. Yani çok yürekten söylüyorum. Seviyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.